TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber. YouTube TV KAYA ekranlarından herkese merhabalar. Bir Selçuk Kaya ile birebir programıyla daha karşınızdayız. Bugün değişiklik yapıyoruz. Basketbol konuşacağız. Yanımda basketbol camiasının da yakından tanıdığı ve çok sevdiği bir isim var. Sevgili Murat Turan yanımızda. Hem İlkadım Gençlik Spor İlçe Müdürü hem de basketbol il temsilcisi. Samsun basketboluna da yıllarca farklı portföylerde hizmet etmiş önemli bir isimdir. Kendisiyle bugün Samsun'daki basketbolu, Samsun basketbolunun Türkiye'deki yerini ve Samsun'un profesyonel liglerdeki basketbol takımlarını konuşacağız. Samsunspor erkek basketbol takımı için de ayrı bir bölüm açacağız. Bunu da şimdiden belirtmek isterim. Dilerseniz şimdi röportajımıza geçelim. Samsun'da kaç takım var, kaç sporcu var? Hakem olarak da önemli bir il Samsun.
Mutlaka.
Kaç hakemimiz var? Dilerseniz bu rakamlarımızla başlayalım.
Evet, öncelikle Selçuk kardeşim teşekkür ediyoruz. Epeydir seni takip ediyoruz. Güzel bir şey imza atıyorsun. Bu anlamda Samsun'da olmayan bir şeydi bu. Ve ciddi bir seyredilirlik var. Bunu da takip ediyoruz. Bayağı bir abonen var. Bu konuda hem seni tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Samsun'daki spor hem üst yapı hem de altyapı adına çok sevindirici bir çalışma bu. Şimdi gelelim Samsun'a ve Samsun basketboluna. Tabii uzun yıllar Samsun'da yaşamak, Samsun'da sporcu olmak ve Samsun'da sporculuğun yanında işte bir branşta aktif olmak, sonra onlarla onun içinde bir hakemlik serüveni yaşamak ve sonrasında bir spor yöneticisi olmak, bunların hepsini spora borçluyuz. Bu bir şekilde, net bir şekilde hayatımda çok önemli bir yeri var. Bunun ışığında görev yaptığımız süre içerisinde basketbola Samsun'da birçok katkı vermeye çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Tabii her şey artık günümüzde istatistik, rakamlar hep önemli. Yani gerçek şeyler hep rakamlar. Samsun'da Samsun basketbolu da özellikle son 4-5 yıldır ciddi anlamda rakamların üstüne koyarak gidiyor. Ben bunları sizlere paylaşmaya çalışayım. Şu anda 25-26 civarında aktif kulübümüz var. Bunlar basketbol altyapılarda ciddi anlamda hizmet veriyor. Bunlardan 6 ve 7-6 tanesi bayan basketboluna ki şöyle bir istatistik verebilirim. Karadeniz bölgesinde, Doğu Karadeniz diye geçen yerde, bölgede hiç takım yok Samsun haricinde. Yani Karadeniz'in yükünü, bayan basketbol altyapı yükünü Samsun çekiyor desek hiç de havada kalmaz. Çok net bir tabir olur diyebilirim. Bu zaman diğer kalan takımlarımız da aynı şekilde geri kalan erkek takımlarımızı oluşturmuyor. Şöyle bakalım istatistik olarak. Büyük şehirler sıralamasında Samsun 2019 nüfus verilerine göre 16. sırada. Ama biz sporcu sayılarına baktığımızda, kulüp sporcu sayılarına baktığımızda Samsun olarak 11. sıradayız basketbol erkeklerde. Bayanlarda da 12. sıradayız. Yani bizden daha nüfus olarak kalabalık olan 4-5 ili bu anlamda egale etmiş durumda, yani geçmiş durumdayız. Lisanslı sporcu sayısı bakımından. Şöyle bilirsek geçen seneki rakamımız 1400 küsürlerdeydi. 1408 civarındaydı ki biz bu rakamı bu sene pandemi öncesinde yakalamıştık. Yani geri kalan Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki lisanslamalarla geçen seneki rakamımızın çok çok daha üstüne çıkacaktık. Ve eminim ki bu sıralamamız en az 2-3 basamak daha Türkiye sıralamasında genelinde iyi yerlere gelecekti. Ama maalesef biliyorsunuz pandemi sürecinden dolayı liglerimiz iptal oldu, lisanslamalarımız iptal oldu ve geri kalan sezonu oynayamadık. Özetle böyle diyebiliriz. Tabii sadece işin kulüp hakem, kulüp ve spor sayısı yok biliyorsun, hakem tarafı da var. Hakemlikte de Türkiye sıralamasında 6. sıradayız tabii. Bu anlamda Samsun bir eğitim anlamında, hakem eğitiminde, hakem yetiştiriciliği anlamında çok ciddi bir rolü var. Bu da tabii büyük illerin yanında hemen sonrasında 6. il olarak kendini klasman sayısı olarak gösteriyor. Yani A klasmanda ve uluslararası bir tane hakemimiz var, FIBA hakemimiz. Diğer, tabii doğru söylüyorsunuz.
İsimlerden de bahsedelim.
Uluslararası hakemimiz Ali Şakacı, A klasman hakemi aynı zamanda. Alper Özgök, A klasman hakemimiz. Yine B klasmanda Taner İbn arkadaşımız var, Nihat Çetin arkadaşlarımız var. C klasman dediğimiz grupta da 10 tane hakemimiz mevcut. Tabii sadece hakemlik değil burada, hakem değerlendiricilerimiz, federasyon temsilcilerimiz. Onun yanında Merkez Hakem Komitesi üyemizin Samsun'da olması ciddi bir lobi, ciddi bir gelişim bu anlamda. Ve bunların Samsun'a ciddi anlamda katkılarını yıllarca görmekteyiz. Ama tabii hakemlik tek başına yetiyor mu? Hayır, asla. Biz her zaman şunun farkındayız. Takımlar varsa, oyuncular varsa hakemler var. Hakemlere ihtiyaç var. Onun için göreve geldiğimiz günden itibaren özellikle kulüpler ve sporcular ve spor tesisleriyle ilgili görevi kendim üstlendim ve iletişimimi tamamen ben kuruyorum ve onlara katkı sağlayacak veya onları bu anlamda destekleyecek hem maddi hem manevi çalışmaları elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz özetle.
Şunu anladım ben. Samsun'da imkan verildiğinde basketbol alanında antrenör, hakem, sporcu ne isterseniz yetişiyor.
Evet.
Rakamlarımız da Türkiye'de hatırı sayılır bir noktada diyebiliriz.
Kesinlikle.
Evet, tabii benim hazırladığım soruların birkaçını hep birlikte cevapladığınız için ben biraz geçmişe dönmek istiyorum müdürüm.
Evet. Olur. Tabii ki.
Tabii Samsun'da basketbol çok yıllardır yapılan bir spor. Sizce Samsun basketbolunda böyle en unutulmaz takım performansı olabilir. Başka bir anı hatıra olabilir. Neler var geçmişe dair?
Tabii biz de Samsun'da Samsun basketbolunu tribünde izlemeye başladık önce yani. İlkokul yıllarımız, ortaokul yıllarımızda. Tabii izlemeye başlarken de aslında anlatılanları da dinledik bir anlamda büyüklerden. Biliyorsunuz Samsunspor geçmişte Süper Lig'de mücadele etmiş bir takım. Yani bunun resimlerini biz görerek tabii o günleri yaşamış olan rahmetli İsmet Badem bu takımda oynamış. Yani Cudi İmamoğulları gibi, yani ismi şu anda hatırıma gelmeyen birçok büyüğümüz bu takımda oynamış ve Samsunspor basketbolumuzu, Samsun basketbolumuzu üst liglerde 1973'lü yıllarda temsil etmiş ki buna ait görsellerde ara ara gördük, paylaştık. Bu bizi çok mutlu ediyor. Bunları dinledik. Peki yaşadığımız unutulmazlara geldiğimizde ben yine Samsunspor'la devam etmek istiyorum. Yine bizim aslında geçmişte mabedimiz olan Yaşar Doğu Spor Salonu merkezdeki, biliyorsunuz o içimizde hala bir uhde olarak kalıyor. İsterdik ki hala spora hizmet etsin isterdik ama şu anda olsun müze olarak da Samsun'a hizmet ediyor. Onu da o anlamda bir katma değer olarak kesinlikle görüyoruz. Orada yaşadığım anılarımız var tabii ki. Yani Samsunspor'la üst üste 2 yıl Süper Lig'e çıkma hevesini, Süper Lig'e çıkma heyecanını hepimize yaşattılar.
Heyecanı.
Yani tribünde ki ben o zaman hakem kimliğimle olsam da, genç bir hakem kimliğimle orada olsam da o heyecanı hep yaşadık yani. O Samsunspor'un kazandığı güzel maçlar, tribünlerin tıka basa doluşu, merdivenlerin doluşu, dışarıda bir o kadar insanın içeri giremeyişini hala bile tüylerim diken diken oluyor anlatırken. Çünkü yaşadık, o atmosferi yaşadık ve 2 kere Süper Lig'e çıkıp bence 2 kere de o Süper Lig'i oynamayan herhalde dünya basketbol tarihinde tek takımız diye düşünüyorum. Bunlar unutulmazlar. İstiyoruz ki bu süreçler basketbol anlamında üst liglerde olsun. Onun dışında hep tabii erkek basketbolu konuştuk gibi olacak ama kadın basketbolumuz da geçmişte Samsun'a çok ciddi damgalar vurdu. Bu anlamda yani tabii şimdi burada bundan bahsederken rahmetli Kaya abi, Kaya Cengiz'i anmadan geçmeyelim.
Avrupa kupaları oynandı.
Onda çok ciddi bayan basketbola katkıları var. Sonrasında bu bayrağı bence Samsun'da Cantu Keskindemir.
Kesinlikle.
Yani altını kalın çizgilerle çizmek istiyorum. Bu bayrağı götürmüştür. Bu bayrağı taşımıştır. Samsun basketbol takımıyla hem üst liglerde Bugün marka değeri olan büyük takımlara kök söktürerek zaman zaman galibiyetler alarak Avrupa'ya taşımıştır ve bayan basketbolunu Samsun'da, bırakın Samsun'da, Karadeniz'de yayılmasında çok ciddi emekleri vardır. Yine aynı şekilde altyapı olarak baktığımızda da bir Canik gerçeği var ve hala devam ediyor. Burada da baş mimarlar geçmiş içinde unutulmaz olarak söyleyeyim de Mehmet Küntüşlü ve Cem Beşiroğlu'nu, bunların da isimlerini anmadan geçemiyoruz. İstiyoruz ki tabii bayan basketbolda bugün Süper Lig'e damgasını vurmuş, Avrupa Kupası oynamış geçmişte. Bunları unutmuyoruz. İstiyoruz ki bu dönemde de bu heyecanı tekrar salonlarımızda yaşayalım. Çünkü Samsun'da bu anlamda ciddi bir altyapı ve üst ligleri de izleyecek ciddi bir basketbol potansiyeli var. Bunu ben geçmişte bir gençlik dönemimizde tribünde bir seyirci olarak defalarca yaşadım.
Evet. Şimdi şu geldi direkt aklıma müdürüm. Tabii Samsunspor erkek basketbol takımı iki kez Süper Lig'e çıktı ama oynamadı. Bu hep Samsun basketbol camiasının içerisinde bir yaradır. Hep de şu konuşulur. Yani o dönem o takım çıkıp oynasaydı şu anda biz basketbolda bambaşka bir noktada olabilirdik denir hep.
Evet.
Sizce de o takımın Süper Lig'e çıkmasına rağmen orada oynamaması Samsun basketbolunun gerilemesine veya adımlarını geç atmasına neden olmuş olabilir mi?
Evet, şöyle benim bakış açım tabii ki şu an itibariyle yorumladığımızda tabii Süper Lig bir vitrin. Yani baktığımız zaman bir hedef. İnsanlar hedef koyarak hayatlarında sadece spor amaçlı düşünmeyelim. Hayatımızda her zaman bir hedefimiz oluyor ve o hedefe ulaşmak istiyoruz. Şimdi bu hedefi sadece kulüpler mi kuruyor sizce, hedef kuruyor ve onlara ulaşmaya çalışıyor ya da sporcular mı? Seyirciler de, Samsun halkı da, Samsun basketbol severinde bir hedefi oluyor. Hedefinize ulaştıktan sonra, hedeflerinizi belirledikten sonra hedefe ulaşıp devam ettirmeniz gerekirken siz bir anda her şeyi bitiriyorsunuz. Ve bu bence Samsun basketbolunda çok ciddi bir travmadır. O dönemlerde söylenen bir cümle vardı. Bugüne geldiğimizde çok doğru olduğunu yaşayarak gördük. Bu durum, yani takımların çekilmesi Samsun'daki basketbolun 20 yıl dibe çöktüğünü anlatıyordu o zamanki büyük. Ve doğruydu, bunu yaşadık, evet. Biz uzun süre Samsun'da üst liglerde yer alamadık. Can çekişerek geldik açıkçası söyleyeyim yani. Ve bu o günkü travma ciddi anlamda bu ligde oynanmaması Samsun'daki basketbolun geriye gidişini ya da en azından sabit kalışını sağladı. Yani ileriye gidemedik. Neden diye sorduğunuzda bakın Üst liglerdeki takımlar Samsun'da altyapıda çalışan sporcu, sporcunun velisi, hocalar, takımlar bunlara bir hedef olarak gelir. Yarın ben Samsunspor'da oynayacak bir oyuncu, orada antrenörlük yapabilecek bir hoca, çocuğunun orada görmek isteyen bir veli, bunlar hepsi yaşayan karakterler. Anlatabiliyor muyum? Keza Canik basketbolda ya da geçmişteki Samsun basketbolda oynayacak kızım, onun velisi, antrenör. Yani bunlar hedef. Bunlar olmazsa bu heyecanı, bu vitrini, bu hedefi koyamazsanız alt tarafa heyecan yansımaz ve orada çalışma hevesi bu anlamda sekteye uğrayabilir. Ki geçmiş zaman, yani yakın zamanda takımlarımızın, burada ana kenti de es geçmeyelim, o da büyükşehir olarak da ciddi katkı verdiler. Yani o takımlarımızın yavaş yavaş bu liglere, Süper Lig'de var olması, Süper Lig'de olmaları altyapımızı ciddi anlamda tetikledi. Şimdi biz tabii Süper Lig'de takımlarımız olsun isterken, altyapılarımızı hedef koysun isterken aslında oyuncularımız üst liglerdeki ciddi maç tecrübesiyle milli takımlarda oynaması gerek. Yani yıldız yetişmesi. Bunlar olmadan yıldız yetiştiremezsiniz. Milli takım oyuncu yetiştiremezsiniz. Mutlaka bir vitrin takımınız olmak zorunda. Eğer Samsunspor o gün devam etseydi, ben size net bir şekilde söylüyorum, köklü bir basketbol geçmişi olan Samsun'un şu anda o dört büyükler veya üç büyükler dediğiniz sistem, grubun arasında çok net yer alabileceğine yürekten inanıyorum ki bugün baktığımızda Trabzonspor yok. Ve Samsunspor o gün daha önce yaşadı bunları. O gün orada olsaydı Samsunspor bugün bu Süper Lig'in köklü takımlarından biri olabilirdi. Çok, çok.
Şunu anlıyorum yani şu anda tabii Anadolu Efes de basketbolun büyüklerinden birisi ama o marka gibi Samsun'dan da bir marka çıkabilirdi diyorsunuz. Eğer o Süper Lig'e çıkan takım mücadele etseydi.
Kesinlikle.
Şu da var, şu anda Samsunspor tabii yeni bir atılım yaptı. Geçen yıl Anakent alındı. Adı Samsunspor Basketbol oldu. Ama şu anda o takımda da bir ya oynasak mı oynamasak mı, işte ligden çekilsek mi çekilmesek mi gibi bir kararsızlık var.
Evet. Evet.
Bu takımın devam etmemesi de anlıyorum ki hemen hemen aynı travmayı yaşatacak gibi görünüyor.
Evet.
Siz neler söylersiniz?
Evet. Evet, şimdi Selçuk'un tabii günümüz döneminde ekonomi tabii önemli baktığımız zaman. Samsunspor takımı Geçen yıl biliyorsunuz çok şanssız bir dönem geçirdi. Düşme potasındayken takımımız beyaz sezon ilan edildi ve pandemiden kaynaklı lig bitirildi ve her düşme ortadan kalktı. Takımımız ligde kaldı. Biz istiyoruz ki bu anlamda biraz önce de bahsettiğimiz gibi mutlaka hedefte bir takımın olması gerekiyor. Olmaması diye bir durumu asla aklımıza getirmek istemiyoruz. Samsunspor'umuza baktığımızda da tabii futbolda gelen başarımız şu anda herkesin takdirine şayan açıkçası ve gelecekte çok iyi şeyler olacağına yürekten inanıyoruz bu anlamda. Sadece sportif değil, tesisleşme anlamında da Samsunspor ciddi atılımlar yapıyor. Ve bunu da bizler de birer parçasıyız ve bunu şahitlik ediyoruz. Tabii spor sadece futboldan ibaret değil. Ama futbol çok büyük bir endüstri, çok büyük bir ekonomi, çok büyük kitlelere hitap ediyor ve çok büyük kitleleri buluşturuyor. Buna kimsenin karşı çıkacağını zannetmiyorum. Ama basketbolda dünyaya baktığımızda popülerlik anlamında ikinci sırada. Geçen bir istatistiği göz atmıştım. En çok kazanan sporcular içerisinde 10 sporcu içerisinde 3 tane basketbolcu var. Yani baktığınızda 3 tane basketbolcu dünyanın en çok kazanan 10 sporcusu içerisinde yani sıralanmış ki bu çok ciddi bir rakam yani. Bunun için futbolcular da var ama golfde var, işte ralli yarışçıları var ama basketbolcular da var.
Basketbolcular da var.
Yani baktığımızda bu da ciddi bir ekonomi endüstri, katılıyorum ve ciddi bir tanıtım aracı. Şimdi son yıllarda hem Euroleague'de hem FIBA'da basketbolu sevdirecek, ekonomi yönünü güçlendirecek işlere imza atıldı. Özellikle reklam anlamında, yayın gelirleri anlamında ciddi gelirlere ulaştı.
Ciddi gelirler var.
Bunu istatistikler ortaya koyuyor zaten kesinlikle. Samsunspor'umuzun futbola yaptığı yatırım kadar basketbolda yatırımı bence bir o kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Samsun'da ciddi bir basketbol toplumu var, izleyicisi var. Yani ilgisi de var. Bu anlamda tabii ki planlamalar hemen olmayabilir. Şu anda elimizde çok büyük bir şans var. İnsanlar TBL'de oynamak için çok ciddi rakamlar ödüyorlar ve buraya ulaşamıyorlar. Aşağıdaki rakamları biliyoruz yani. Ama bizim elimizde böyle bir güç var şu anda. Biz TBL takımıyız. Süper Lig'e bir adım. Bir adım. Süper Lig'e bir adım. Biz bu ligde eğer tabii sonuçta karar vericiler bizler değiliz. Kulübü yönetenler eksiği artıyı en iyi onlar biliyor. Ama Samsunspor bir futbol takımı olduğu kadar bir basketbol takımı da geçmişi vardır. Bunu biliyoruz. Bunu buradaki geçmişteki birçok insan yaşadı. Çıkardığınız zaman eskilerin resmini ortaya koyarsanız Samsunspor logosuyla o sporcuların Süper Lig'de oynadıkları resimleri göreceksiniz. Bunlar var. Yeni bir algı değil bu. Samsunspor bugüne ait değil, geçmişe ait. Geçmişten bugüne ait 70'li yıllardan beri basketbola hizmet eden bir kulübümüz bu anlamda. Üst liglere. Biz istiyoruz ki üst liglerde Samsunspor olmalı.
Olacağına da yürekten inanıyoruz. Tabii Samsunspor üst liglerde olsun derken altyapısı da olmalı. Güçlü bir altyapıya kavuşmalı. Güçlü bir altyapısı olmalı. Futboldaki model neden burada da olmasın? Neden buradan da yetiştirilen, altyapıda yetiştirilen çocuklar A takımda oynamasın? Neden milli takımlarda oynamasın? Neden bu oyuncularla transfer yapılmasın diğer büyük takımlara? Çünkü Avrupa'da çok ciddi rakamlar alıyor. Biraz önce de bahsettik. Dünyada en çok kazanan sporcular anlamında. Bu yatırım basketbolda da olabilir. Çünkü Samsun'un böyle bir altyapısı var. Onun için bu takım bu sene bu ligde her türlü olmalı. Ve yöneticilerimizle de ben bu anlamda inanıyorum. Samsunspor'un bu sene, bir dahaki sene, ondan sonraki seneler bu ligde olacağını düşünüyorum. Ha, büyük düşünebiliriz. Büyük düşünmek için de önce burayı kaybetmeyelim. Bu ligde burada var olalım. Bu sene olmaz, seneye olmaz ama Samsunspor'un dediğim gibi ileride mutlaka Süper Lig'de olacağına inanıyorum. Ama bu durumu, burayı kaybetmemek lazım. Hem Samsun topluluğu için, basketbol çevresi için ve altyapıda bu kadar antrenman ter döken çocukların hedefini ellerinden almamak lazım ve bu misyonu üstlenecek tek kulüp Samsun'un Samsunspor'dur.
Tabii siz kulüp yönetimine seslendiniz bir anlamda ama tabii Yüksel Yıldırım Başkanlığı'nda çok güçlü bir yönetim var Samsunspor'un.
Çok.
Basketbol şubesi de tabii ki artık onların nezdinde görev yapıyor, çalışıyor. Basketbolu sevdiğini de biliyoruz ama başkan hep biraz erken, biraz erken önce futbol takımını bir yere getirelim diyor. Bu anlamda aslında Samsun'a da iş düşüyor. Yani Samsun'daki iş adamlarına, Samsun'da sponsorluk yapabilecek firmalara, şehri yönetenlere, bu anlamda onlara bir çağrınız olur mu?
Tabii ki yani Samsunspor'a
Yani yükü sadece yönetime mi bırakalım? Yani Samsun olarak bizler de bu markaya sahip çıkabiliriz diye düşünüyorum ben.
evet. Dediklerine katılıyorum. Samsunspor bir topluluğundan bahsediyorum. Bir grup var diyorum. Samsunspor sadece tabii ki Yüksel Bey'in çok ve ekibinin çok ciddi katkıları var. Bunu kimse görmezden gelemez. Ama bu iyi niyetli insanlara, varını yoğunu ortaya koymuş insanlara Samsun'un, Samsun iş adamlarının, Samsun'da sporu sevenlerin ciddi katkı vermesi gerektiğini düşünüyorum. Bu işin içinde olmak adına. Hani biri yapsın biz onu izleyelim değil de biri yaparken biz de ona destek olalım düşüncesi içerisinde olması gerekiyor. Yani bizler de zaten bu düşüncede insanlarız ve karınca kararınca çevremizle sınırlı olmak kaydıyla biz de bu desteği elimizden geldiği kadar vermeye çalışıyoruz. Amaç basketbolu bu ilde basketbolu hak ettiği yerde tutmak. Bunun için bunu yapıyoruz. Eğer bir il temsilcisi bu düşüncedeyse, bu desteği veriyorsa spora biraz pozitif bakan büyüklerimiz bence bu desteği fazlasıyla vermeli. Bu şehir Bu desteği hak ediyor. Bakın Samsunspor logosu altında da olsa ediyor. Çünkü neden? Bu Samsunspor hepimizin takımı. Bir yönetimin takımı değil. Hepimizin takımı. Bugün hepimizin odasında bir Samsunspor forması var. Samsunspor logosunun bir hediyelik olan bir hediyelik var. Bugün Samsunspor bir yerde mücadele ettiğinde heyecanla açıp izliyoruz. Hepimiz izliyoruz. Yani hepimiz Samsunluyuz. Buradan ekmek yiyoruz. Burada doğmuş veya doğmamış olabilir. Hiç önemli değil. Burada kazanıyoruz ve Samsunspor'u destekliyoruz. Samsunspor bizim takımımız. Herkesin takımı.
Evet. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim müdürüm. Tabii Samsunspor üzerinden gittik. Canik Belediyespor'larda alınmasınlar. Onları da konuşmamız lazım. Bu yıl çok sıkıntılı geçen bir sezonda onlar adına.
Evet. Evet.
Küme düşeceklerdi. Hani açık açık konuşmak gerekirse ama onlara da bir şans doğdu diyebiliriz bu pandemi nedeniyle.
Evet. Evet.
Ligler bu şekilde beyaz olarak ilan edilince onlar da önümüzdeki yılda Süper Lig'de mücadele edecekler. Ama orada da bir desteksizlik var.
Evet.
Muhtemelen Samsunspor'la ilgili düşündüklerinizi Canik Belediyespor için de düşünüyorsunuzdur.
Mutlaka.
Karadeniz bölgesinde kadın basketbolunun tek temsilcisi herhalde değil mi müdürüm?
Evet, evet.
Yani yanlış bilmiyorum.
Tek temsilcisi uzun yıllardır tek temsilcisi. Bakın en önemli cümle bence bu. Yani bu tarz yapılarda istikrar önemlidir. Baktığınız zaman bir Trabzonspor 2-3 yıl oynadı ve şu anda yok. Giresun biliyorsunuz ki çok ciddi kadrolar oluşturdular.
Yeşil Giresun'a.
Yok. Neden? Çünkü ciddi bir altyapı oluşmadı. Altyapı oluşmadığı için bu anlamda ne oluyor? Takımlar taşıma suyuyla bir yere kadar değirmen dönüyor. Ondan sonra altyapıdan destek alamadığınız sürece hep futbolda verilir ya işte Meşhur Altınordu örneği falan. Yani bu altyapı o kadar önemli bir şey ki bunun çok ciddi kurulması lazım. Canik Belediyesi'nin bu kadar uzun süre bu liglerde yer almasının en büyük destekçisi altyapısının çok güçlü olmasıdır. Biraz önce bahsettiğim isimlerdir. Tabii Canik Belediyespor'a geldiğimizde bu sene özellikle adını anmadan geçmek istemiyorum. Değerli Başkan Zafer Şimşek yani çok ciddi uğraştı. Yani bu takımı yaşatmak, bu takımı devam etmek için birçok kapıyı da çaldı. Her türlü kapıyı çaldı açıkçası. İrili ufaklı gitti geldi. Ama gücü bu kadardı. Bu takımı burada bu sene tuttu. Böyle tutabildi. Ama işte pandemi, yaşananlar bu şekilde ve takım ligde kaldı. Önümüzdeki sene yine bu takım Süper Lig'de olacak ve Zafer Başkan eminim ki ara ara görüşüyoruz. Bu takımı bu ligde tekrar devam etmek için elinden geleni yapacağını, çalmadığı kapı bırakmayacağını kendisi ifade ediyor. Bizler de yine karınca kararınca bu takıma sırf basketbol için, amaç basketbol, basketbol için destek vermeye devam edeceğiz. Ve Karadeniz'deki tek bayan basketbol takımını devam etmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet. Müdürüm teşekkür ediyorum. Güzel bir röportaj oldu.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak artık sizden son mesajlarınızı almak isterim.
Tabii Samsun'da basketbol bir yerden bir yere geldi. Burada çok ciddi katkılarımız var. Yani geçmiş dönemde il temsilciliği yapmış Ali Kemal abimiz, Ali Kemal Çimek şu anda Merkez Hakem Komitesi üyesi. Bu anlamda değerli katkıları olmuş antrenör arkadaşlarımız. Birçoğunun ismini saydım. Saymadıklarımız varsa onlar da haklarını helal etsinler. Yani Samsun basketbolunu bir yerden bir yere getirdik. Ama gerek hakemler gerek antrenörler. Yani A klasmanından tutun B, C klas, D seviyesinde, E seviyesinde antrenörlerimiz var artık. Basketbol Federasyonu da bu anlamda ciddi kararlar alarak bunları bir standart haline getirdi. Ve bu standartlara en hızlı uyum sağlayan bir il bizdik. O yüzden bu başarı sadece bir kişinin başarısı değil. Burada bir ekip çalışıyor. Sadece İl Hakem Komitesi'ndeki çalıştığım üyelerim değil. Takımlar, onların değerli yöneticileri, onlara emek veren antrenörler, sporcular, veliler ki basında çok değerli senin gibi özellikle yıllardır basketbolu yazan, basketbolu destekleyen ve basketbolu bilen, A'dan Z'ye bilen arkadaşlarımızla biz basketbolu bugüne kadar, bu seviyeye kadar getirdik. Ama hedef takımlar olmadan, Süper Lig'de takımınız olmadan inanın o heyecanı uzun zamanlara yayamıyorsunuz. Onun için büyüklerime tekrar tekrar sesleniyorum. Burada basketbola, takımlara yön veren büyüklerime. Bu takımları yaşatalım, bu takımlara destek verelim. Ben inanıyorum ki bunların dönütleri pozitif olarak tüm Samsun'a yansıyacaktır. Bu yayın için sana teşekkür ediyorum. Çok keyifli oldu. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.